Cumhurbaşkanı Erdoğan, Boğaziçi Üniversitesi kayyımını protesto eden öğrencileri ve onlara desteğe giden CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nu teröristlikle suçladı. Deutsche Welle bu vesileyle daha önce Erdoğan'ın kimleri teröristlikle suçladığını hatırlattı. Liste o kadar kalabalık ki. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Selahattin Demirtaş'a, Gezi'ye katılanlardan kredi derecelendirme kuruluşlarına, Tabip Odası Başkanı'ndan benim de aralarında olduğum muhalif gazetecilere kadar uzanıyor Erdoğan'ın teröristleri. Ama dahası var. Mesela Millet İttifakı'nı teröre hizmetle suçlamış ki ittifakı oluşturan 3 partinin 2018'de aldığı oy 17 milyon. Daha korkuncu var. Anayasa referandumunda hayır oyu kullananları terör safında olmakla suçlamış ki orada rakam 24 milyona yükseliyor. Üstüne CHP ve İyi Partili belediyeleri de katmış. O da yetmemiş. Mesela dolara yatırım yapanların da teröre hizmet ettiğini söylemiş. Böylece parası erimesin diye dolar alan herkes de terörist damgasını yemiş. Bir ülkede 25 milyon terörist varsa o ülkenin iktidarı dönüp kendisine bakmalı. Niye bunca insan terörist oldu diye düşünüp korkmalı. Oysa mesela FETÖ'cü terörist dediklerinin hiçbiri kendisi gibi Gülen için hasretinden yandık, dön gel artık diye çağrı yapmamıştır. Mesela PKK'lı dediklerinden hiçbiri Kürtler seçimde İmamoğlu'na oy vermesin diye onun gibi PKK liderinden mektup rica etmemiştir. Terörist dediklerinden hiçbiri şeriatçı milislere silah vermemiş, can alan polislere emri kendisinin verdiğini söylememiş, öğrenci evlerine balyozlu özel harekat timleriyle dalıp devlet terörü uygulamaya yeltenmemiştir. Bu tabloya bakınca terörist ilan edilen 25 milyon olarak hep bir ağızdan haykırmamız lazım. Sensin terörist.